Bugün evet arkadaşlar, bugün sizlere hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. İlk önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hassasiyet ayarlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Benim butonlarım böyle. Böyle oynuyorum butonlarımı. Yani çok kolay oynuyorum arkadaşlar yani. Size şimdi şeylerimi de göstereceğim arkadaşlar. Hassasiyetlerimi. <clears throat> Arkadaşlar lenslerim böyle. Lensler böyle. Ben lenslerimi böyle oynuyorum. Dropbox'lar böyle. Dropbox'larımı böyle oynuyorum arkadaşlar. Çok kolay oluyor. Ama bu böyle değildi. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar hassasiyetlerim böyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz süper akıcı geldi. Bunu ben yüz elli yapıyorum. Bunu yaparsanız arkadaşlar bunu daha iyi. Bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Ama benim tercihim bu. Normal kötü. Bu daha iyi. Ben bu yirmi dört derece sıfır bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman şimdi bakın. Lan dur, kastı. Bir şey oldu lan buna. Kastı arkadaşlar. Arkadaşlar farkındasınız değil mi? Bak. Bakın arkadaşlar. Böyle yapmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bak bir tarafta tutacaksınız. Hani benim buton şeylerim var ya. Oraya bakın. Bir de şuna bakın. Ya bu ne ya? Yanlışlıkla şey ayarlamış. Arkadaşlar durun bir dakika. Bakın nasıl oynuyorum. Yani ben kıyamet biri olduğum için kıyamet oldum. Arkadaşlar yeni mod geldi. Bakın yeni de silah geldi arkadaşlar. Yeni silahımız hava topu. Siz biliyorsunuz bunu. Lan yanlışlıkla M dört bir baktım. Lan M dört nerede? Böyle çalışacağım. Çalışıyorum böyle. Arkadaşlar bakın böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Bak. Bak şimdi nasıl sprey atacağım arkadaşlar. Ben üçte çok iyi sprey atıyorum. Bakın spreyleri gördünüz değil mi? Çok güzel sprey atıyorum.
Çok güzel spreyler geliyor. Arkadaşlar benim yaptığım gibi siz de yapabilirsiniz. Sprey bilmeyenler için <clears throat> alttan vurarak sprey geliyor. Spreyi bilmeyenler için. Arkadaşlar. Sprey bilenler vardır ama ben sprey bilmeyenler için söylüyorum. Çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar eğlence parkından çıkıyoruz. Ya eğlence parkı diyorum, şeyden çıkıyoruz. Lobby'ye dönüyoruz. Birazcık uzun sürüyor. Tabii Samsung tablet. O yüzden böyle az geliyor. E nerede benim şey? Arkadaşlar çok kötü kasıyor. Maçlar. Benim şeylerim nerede? Favorilerim. Favoriler nerede benim? Ya da arkadaşlar siz şöyle de yazabilirsiniz. Bunu ben Kuzucuk'tan öğrendim. Kuzucuğu izleyenler bilir. Hatta burada yazılı. String Gors. Bunu kuzucukta, kuzucuktan öğrenebilirsiniz zaten. Bu kuzucuğu denemişti. Ben kendim zaten biliyordum. Arkadaşlar siz kuzucuktan görenler bunu yapabilir. Arkadaşlar gidiyoruz eğitim sahası. String Gors diye yazarsanız burada her şeyinizi geliştirebilirsiniz. Zaten kuzucuktan görenler yapmıştır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra maçımıza geçebiliriz. Maç yap, maçta yapabiliriz isterseniz. Yok yok ya da maç yapmayacağım ya. Maç yapmayacağım. Durun bir dakika arkadaşlar. Nerede dur? Eklentisiz oynayacağım. Şunları açacağım. Ben eklentisiz oynuyorum. Ya da eklenti alacağım. Bunu alacağım. Lazer alacağım. Yeri alacağım. Arkadaşlar A'yı biliyorsunuz. A, ya A'yı bilmiyorsunuzdur belki. A burada silah alabiliyorsunuz. Burada istediğiniz silahlar var. A M R, P doksan, A K M, Groza, Scar, ne varsa var arkadaşlar. M on altı, susturucu, eklenti, ne varsa var arkadaşlar. Şimdi bir B'ye geçelim arkadaşlar. Siz B, B'yi böyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar durun, ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da benim WoW ayarlarım. Siz görmüşsünüzdür. Ben WoW ayarlarımla oynuyorum. Şimdi arkadaşlar ben üç şahıs kullanmadığım için üç şahıs kapattım. Böyle çok iyi oynuyorum. Yelek gitti bakın. Arkadaşlar siz bunu da öğrenmişsinizdir. Şöyle yapabiliyorsunuz. Bakın nasıl gitti. Gördünüz mü? Çok kolay. Hadi bakın bir C'ye gidelim arkadaşlar. Siz bu, bu, ben burayı biliyorum. Nerede bomba yeri? Bombalarımızı alıyoruz. on dört tane alabiliyoruz. Arkadaşlar durun. Bakın şimdi. Bomba çok iyi tutacak. Uf, ya nasıl tutmadı? O zaman ben bunu üçte atacağım. üçte atacağım. Ya nasıl? Arkadaşlar bok gibi bomba attım. Kafasına attığım için oluyormuş. Bakın şimdi ne güzel gitti. Gördünüz mü? Az önce çok kötüydü. Şimdi diğer yere atacağım. Şimdi haydi bakalım. Ya nasıl olmadı? Arkadaşlar ben bunu üçte attım mı? Puf! Gitti. Tamam, diğerine gidelim. Bunu kesinlikle dörtte mi? üçte iki, bir. Uf. Çok güzel. Çok güzel gitti. Gitti mi o? Ya oha, çok güzel, çok güzel atmışım. Gitti. Evet. Çok güzel bombalar yapıyoruz arkadaşlar burada. Güzel bir map. Yani güzel bir map mi? Map. Net. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bunu attık. Artık bana kolay gelebilir. Ya oha! Arkadaşlar nasıl yemedi gördünüz mü? Ya oha! Hep şu boklu ağaç yüzünden.
Oh, sonunda ya. İçim rahatladı, sonunda bomba değdi. Tamamdır. Şunun mermisini değiştiriyorum. Kafam karışıyor. Şunu bir şey yapalım. Arkadaşlar eğilere şöyle de atmak isteyenler atabilir. Şöyle de kolay atılıyor. Bakın mesela ben bunda mesela Ahmet Emin'i bomba V S'sinde iki iki sıfır yenmiştim. Arkadaşlar. O zaman gitti. Uf, arkadaşlar map'imiz bu kadardı. Çok güzel bir map. Hatta arkadaşlar size güzel bir map de yapabilirim. Map de güzel map bulursam güzel bir map. Arkadaşlar ben tam olarak bunların ne olduğunu anlayamadım. Sadece botlar var. Botlara böyle giderseniz şimdi anladım ben. Bakın. Mesela botlar önünüzden gidiyor. Önünüzden bir tane adam koşuyor. Şöyle vurabilirsiniz. Aynı kuzucuğun kuzucuk burayı göstermemişti. Ben göstereyim dedim. Çok iyi. Mesela arkadaşlar eğlenmek istiyorsanız burada da eğlenebilirsiniz. Yahoo. Bakın burada da sizi şey atıyor. Gerizekalı bu. Her neyse arkadaşlar. Çok güzeldi. Bomba atacağım. Bomba değer mi? Bomba değer mi? Bomba değer mi? Bomba değer mi? Arkadaşlar. Lan nasıl? Adam öldü be. <laughs> Şöyle kafasına doğru puh. Patlaman lazım artık. Arkadaşlar önünüzde bir tane adam varsa bomba atmak istiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Önünüzde bir tane adam yatıyor diyelim. Siz de ona yatarak yaparsınız, daha rahat bomba atarsınız. Bakın şimdi. Daha çok rahat bomba atıyorsunuz. E, hani iyi sprey atamazsınız ya e, yatarken. Ya dur ben, ben bombayı iyi atamadım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da olmayacak. Yok oldu lan. Ama şunun bazılarını eğilerek atın. Şöyle atmak istiyorsanız şöyle de atın. Benim taktiğimi kullanarak şuradaki göz yerini ama, ama arkadaşlar ben nasıl hareket ettiriyorum diye sormayın. Jiroskop açın. Jiroskopunu da açman lazım. Sonra ekranı hareket ettirerek yapın. Bakın ben nasıl hareket ettiriyorum. Normalde hareket etmiyor. Değil mi? Jiroskop da hareket ediyor.
Mesela bunu YouTuber'lar nasıl yapıyor? Kuzucuk nasıl yapıyor? Ha? Çok kolay değil mi? Arkadaşlar bu arada ben Alanyalıyım. Hangi arkadaşlar ben arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Hangi hani hangi şey olduğunuzu yazabilir misiniz? Ya hangi takım olduğunuzu yazabilir misiniz? Arkadaşlar P U B G Mobile oynayanlar için güzel bir taktik olabilir. Arkadaşlar önünüzde S on iki K varsa, önünüzde evin önünde şey evin içi önünde varsa onu da şey yapacaksınız arkadaşlar. Bakın nasıl yapacağını söyleyeyim mi? Bakın mesela buradan buradaki mesafeye kadar kaç metre var? Mesela arkadaşlar bu tarafa kadar bakın şimdi. Adamın S on iki K'sı var. Şu anda bombayı çektin. Bombayı çektin. Adamın önüne atıyorsun. Bak adam nasıl gitti. S on iki K'ya direkt böyle gerek yok arkadaşlar. Önünüzde de S on iki K varsa hızlıca bombanızı çekin. Adamın kaçmaması için onu kovalaman, kovalamanız gerekmiyor. Adam sizi adam başka yere bakıyorsa buraya atıyorsunuz. Ana ne avradını, canım bir kaldı arkadaşlar. Bok gibi attım bombayı. Adamın önünde. Bakın nasıl patladı. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada yine abone olmayı, like atmayı unutmayın. Cansınız arkadaşlar. Allah Ekber. Aa, canım azaldı. Arkadaşlar on üç dakika geçti aradan, on üç dakika. Arkadaşlar o zaman burada çıkalım. Bir şey, size bir şeyden şey tavsiye göstereceğim. Buradan da adamı vurabilirsiniz. Şöyle yapıp şöyle yapabilirsiniz. Buradan da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar cansınız, arkadaşlar cansınız. Görüşmek üzere ve bye.